Selamun Aleyküm. Cümleten hayırlı Ramazanlar. Bugünkü nasibimizde şöyle bir kılıç, bir mızrak ucu, bir de murça benzer bir metal çıktı. Bunlar da Yılmaz abinin tüplü alan taramaları sayesinde oldu. Allah razı olsun. Çubuklar gerçekten iş yapıyor. Ama biraz tecrübe edinmek lazım. Dengeyi biraz sağlamak lazım. Onun dışında çubuklarda hiçbir problem yok. Daha önce çok çubuk kullandım. Belki onları ben kullanamadım da. Adamları kötülemeyelim ama bu çubuklar gibi bir çubuk bana denk gelmedi daha. Bunlar da Yılmaz abinin tüplü alan taramaları.